Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir Steam hafta sonu indirimleri oyun öneri videosu ile beraberiz. Öncelikle lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Oyunlara geçmeden önce ilk olarak son 7 günde kanalıma abone olan arkadaşları en azından isimlerini öğrendiklerimi bir isimlerini söyleyelim, hoş geldin diyelim. Sonrasında önerdiğim oyunlar, videonun sonunda da almış olduğum oyunları sizlere gösterelim. İyi seyirler. Son bir hafta içinde kanalıma 6 arkadaşımız abone oldu. Bunlardan 4'ün ismini öğrenebildik. Bu arkadaşlarımız Emre Ay, Enes GG, Oğuzhan Çoban ve son olarak Kurtan Batin Demircioğlu. Arkadaşlar, Pas Tutmaz Oyuncu ailesine hoş geldiniz. Gerçekten abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Şimdi oyunlarımıza geçelim. Seven Days to Die. Seven Days to Die hayatta kalma mekaniklerini oldukça başarılı bir şekilde kullanan zombi temalı bir açık dünya survival oyunu. Yapı olarak biraz Dust ve DayZ'yi andıran Seven Days to Die, özellikle beraber oynayabileceğiniz bir arkadaşınız var ise sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Seven Days to Die %70'lik bir indirimle 11.70 TL. Change: A Homeless Survival Experience. Adından da anlaşılacağı üzere evsiz bir karakteri kontrol ettiğimiz oyunda amacımız oldukça basit: hayatta kalmak. Karakter gelişim sistemi de bulunan yapım içinde birçok detay barındıran ve kalitesi ile sizi şaşırtacak oyunlardan biri. Change: A Homeless Survival Experience %50'lik bir indirimle 17.50 TL. Krampus is Home. Bir korku gerilim oyunu olan Krampus'ta Sebastian soğuk bir Noel gecesinde ailesinin eve dönmesini beklerken eve hiç beklenmeyen başka biri gelir. Bu gelen misafir Krampus'tur. Orta Avrupa folklorundan esinlenen Krampus, Noel zamanında yaramazlık yapan çocukları cezalandıran antik bir yaratıktır. Sebastian'ın amacı bellidir: kaçmak, saklanmak ve hayatta kalmak. Krampus is Home %70'lik bir indirimle 5.55 TL. Retro Machina. Retro Machina, retro fütüristik bir evrende geçen tek oyunculu bir aksiyon ve keşif oyunu. Oldukça tatmin edici görsellere sahip olan Retro Machina'da arızalandığı için hurdalığa atılmış olan bir robotu kontrol ediyoruz. Robotumuz insanlığın olmadığı bu dünyada kendini onarma arayışı içinde, ancak bu hiç kolay değildir. Şehrin kontrolünü elinde bulunduran robotlar artık birer düşmandır. Eğlenceli sayılabilecek aksiyon kısmının yanında zorlayıcı diyebileceğimiz bulmacalara da sahip olan Retro Machina %55'lik bir indirimle 13.50 TL.
Rustler Grand Theft Horse. Rustler için orta çağa uyarlanmış bir GTA desek çok da yanılmış olmayız herhalde. Ana karakterimiz olan Guy aslında bir suçludur. Patronu için kirli işler yapan Guy, kraliyetin düzenleyeceği bir turnuvaya katılmak ister. Ancak patronu da bu turnuvaya katılınca işler değişir. Gerek aksiyonu, gerek absürtlükleri ve de dünyasında yapabildiklerimizle dikkat çeken bir oyun olan Rustler Grand Theft Horse %55'lik bir indirimle 18 TL. Sky Hill. Üçüncü Dünya Savaşı sona erdi. Dünya mutantlar tarafından istila edildi ve kaynaklar tükeniyor. Bu lanetlenmiş otelde en tepedeki teras katından giriş katına inme yolunda savaş. Silahlarını oluştur, yiyecek bul ve çıkışa ulaş. Aksi takdirde lime lime edileceksin. Ya da açlıktan öl ya da her ikisi. Hayatta kalma ve aksiyon türlerinin başarılı bir karışımı olan Sky Hill %90'lık bir indirimle 2.50 TL. Subterranean. Gerilim, survival ve aksiyon türlerinin güzel bir birleşimi olan Subterrane'de Mars'taki bir yeraltı şehri olan MPO'nun görünüşte yalnız kurtulanı yani Dr. West'i kontrol ediyoruz. Hayatta kalmamız için yapmamız gereken düşmanlarla savaşmak, açlık ve susuzlukla mücadele etmek, yaralarımızı iyileştirmek ve Mars'ı kuşatan felaketten kurtulmak için sürekli bir mücadele içinde kaynakları toplamak. Subterranean içinde çok fazla detay barındıran gerçek bir hayatta kalma oyunu. Subterranean %70'lik bir indirimle 7.80 TL. Hunt Showdown. Hunt Showdown PvP, PvE türünde bir aksiyon oyunu. Hunt Showdown'da görevi yapmaya çalışırken hem zombilerle hem çeşitli düşmanlarla ve de en önemlisi sizin gibi aynı görevi gerçekleştirmeye çalışan diğer oyuncularla mücadele etmeniz gerek. Hunt Showdown görsel olarak oldukça üst düzey diyebileceğimiz bir yapım olmakla beraber sağlam aksiyonu, vuruş hissiyatı ve de zorlayıcılığı ile ortalamanın oldukça üstünde bir yapım. Hunt Showdown %50'lik bir indirimde 54.50 TL. Ghost Lore. Ghost Lore canavarlarla savaştığınız bir Steampunk aksiyon RPG'si. Diablo 2 ve Titan Quest gibi amansız klasik RPG'lerden ilham alan Ghost Lore, ayrıntılı bir öğe ve karakter özelleştirme sistemi, prosedürel olarak oluşturulmuş haritalar ve güzel 2D izometrik sanata sahip. Ghost Lore %20'lik bir indirimle 25.60 TL. God Eater 3. Tıpkı Monster Hunter'da olduğu gibi devasa yaratıklarla zorlu mücadelelere girdiğimiz God Eater 3'te post apokaliptik bir ortamda dünyayı yerle bir eden tanrısal canavarları öldürmek God Eater özel ekibine kalmış durumda ve biz de bu ekibin bir üyesiyiz. Eğer Monster Hunter'a doymuş ve benzeri yapıda ve de kaliteli bir yapım arıyorsanız uygun fiyatını da hesaba katarsak God Eater 3 sizi üzmeyecektir.
God Eater 3 %84'lük bir indirimle 39.84 TL. Neverend. Tanrılar öldü ve hayat ağacı Yggdrasil Neverend'e son umudunu çağırıyor. Tarihin en güçlü kadınları çağrıya kulak verir ve duruşmaya başlar. Ancak yalnızca başarılı olanlar Kutsal Valkyrie unvanını kazanacaktır. Souls-like ve roguelike türlerinin güzel bir birleşimi olan Neverend %70'lik bir indirimle 7.80 TL. Granblue Fantasy. Granblue Fantasy aslında anime tadında 2D bir dövüş oyunu olsa da içinde RPG öğeleri de bulunduran bir hikaye moduna sahip. Hem görsel olarak çok güzel gözüküp gerek arcade modu gerek RPG modundaki kombatı ile de sizi tatmin edecek güzel bir yapım olan Granblue Fantasy %45'lik bir indirimle 17.60 TL. Forgive Me Father. Kendine özgü bir retro korku çizgi roman tarzında yaratılan ve adeta Lovecraft'ın kitaplarından fırlamış gibi hissettiren bu FPS shooter oyununda aklı başındaki tek kişi olarak cevaplar ve rahatlama arayışı içinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Forgive Me Father kendine has grafik yapısı, oldukça eğlenceli oynanışı ve müzikleriyle gayet başarılı bir oyun. Forgive Me Father %20'lik bir indirimle 32 TL. Evet arkadaşlar, sizlere önereceğim oyunlar bunlardı. Umarım içlerinden beğenip almayı düşüneceğiniz oyunlar olur. Gelelim benim aldığım oyunlara. Bu hafta da yine arkadaşlar iki oyun aldım. Bu iki oyun da zaten şu anki bu videonun içinde yer alan oyunlar. Bunlardan bir tanesi %90'lık indirimle 2.50 TL olan Sky Hill. Bir diğeri ise yine %70'lik bir indirimle 11.70 TL'ye fiyatı inmiş olan 7 Days to Die. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.